Merhaba arkadaşlar, yirmi üç Mart iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa tahminleri videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Çok kısa olarak size Telegram grubumuzdan bahsedeyim. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas V I P grubumuz var. Grupta kasa katlamada kullanabileceğiniz, tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün ideal banko kuponunu canlı maç bahislerinde kullanabileceğiniz ideal banko tekli kale tahminlerimi görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarını kimse kimseye güvenmediğinden deneyip başarımı kendiniz göresiniz. Önceki videolarımı da izleyip başarımı aylık bazda yüzde seksenden aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var, kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. Tabii ki kimseyi buradan zorlamam, karar sizin. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Gruplara katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram uygulamasını telefon indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktığım ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Saat on bir otuz beşte Avustralya A-Lig'de Brisbane Roar ile Melbourne City karşı karşıya geliyor. Melbourne City lider durumda. on sekiz karşılaşmada dokuz galibiyet, altı beraberlik, üç mağlubiyet aldı. otuz sekiz gol attı, yirmi altı gol yedi, otuz üç puan topladı. Son beş karşılaşmasına form durumu açısından baktığımızda üç galibiyet, iki beraberlik aldı. Son karşılaşması deplasmanda West Ham United'da oynadı ve iki ikilik skorla West Ham United'da deplasmanda berabere kaldı. Melbourne City son beş karşılaşmanın tamamını iki buçuk üstte tamamladı. Brisbane Roar ise on dört karşılaşmada dört galibiyet, iki beraberlik, sekiz mağlubiyet aldı. on dört gol attı, yirmi bir gol yedi, on dört puan topladı. Son beş karşılaşma iki galibiyet, üç mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Wellington Phoenix'te oynadı ve iki birlik skorla Wellington Phoenix'i yenmeyi başardı. Son beş karşılaşma dört tanesini iki buçuk üst, bir tanesini iki buçuk altta tamamladı. Saat on bir otuz beşte Avustralya A-Lig'de Brisbane Roar ile Melbourne City arasındaki karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu deplasman sıfır beş üst. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı unutmayın. Zambiya Süper Ligi'nde saat on altıda Konkola ile Kansas City karşı karşıya geliyor. Kansas City Zambiya Ligi'nde dokuzuncu sırada yer alıyor. yirmi altı karşılaşmada dokuz galibiyet, sekiz beraberlik, dokuz mağlubiyet aldı. on dokuz gol attı, yirmi üç gol yedi, otuz beş puan topladı. Son beş karşılaşmasına baktığımızda Kansas City'nin dört galibiyet, bir beraberlik aldığı görülüyor. Son karşılaşmasını kendi evinde Green Buffaloes'ta oynadı ve bir sıfırlık skorla Green Buffaloes'u yenmeyi başardı. Goller açısından son beş karşılaşmada dört tanesini iki buçuk alt, bir tanesini iki buçuk üstte tamamladı Kansas City. Konkola ise yirmi altı karşılaşmada beş galibiyet, dokuz beraberlik, on iki mağlubiyet aldı. yirmi gol attı, yirmi sekiz gol yedi, yirmi dört puan topladı. Son beş karşılaşmasına baktığımızda form durumu açısından iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşması deplasmanda Zesco ile oynadı ve iki sıfırlık skorla Zesco'ya mağlup oldu. Goller açısından son beş karşılaşmada üç tanesini iki buçuk alt, iki tanesini iki buçuk üstte tamamladı Konkola.
Saat on altıda Zambiya Ligi'ndeki Konkola Kansanshi karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu iki buçuk alt. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı ihmal etmeyiniz. Saat on altıda Zambiya Süper Lig'de Power Dynamos'la Red Arrows karşı karşıya geliyor. Red Arrows Zambiya Ligi'nde lider durumda. yirmi altı karşılaşma on beş galibiyet, yedi beraberlik, dört mağlubiyet aldı. otuz sekiz gol attı. yirmi iki gol yedi, elli iki puan topladı. Red Arrows'un son beş karşılaşmasına baktığımızda üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Buildcon'la oynadı. O Buildcon'u kendi evinde üç birlik skorla mağlup etti. Goller açısından Red Arrows son beş karşılaşmada dört tanesini iki buçuk üst, bir tanesini iki buçuk altla tamamladı. Power Dynamos ise yirmi altı karşılaşmada on galibiyet, sekiz beraberlik, sekiz mağlubiyet aldı. yirmi sekiz gol attı, yirmi üç gol yedi, otuz sekiz puan topladı. Son beş karşılaşmasında iki galibiyet, bir beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Zanaco ile oynadı ve iki birlik skorla Zanaco'ya mağlup oldu. Goller açısından Power Dynamos son beş karşılaşmanın dört tanesini iki buçuk alt, bir tanesini iki buçuk üstte tamamladı. Zambiya Ligi'nde saat on altıdaki Power Dynamos Red Arrows karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu deplasman sıfır beş üst. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı unutmayınız. Finlandiya Hokey Ligi'nde, Mestis Ligi'nde saat on dokuz otuzda Kiekko ile Espoo ile Kove karşı karşıya geliyor. Kiekko Espoo ikinci sırada yer alıyor. dokuz karşılaşma oynadı. yirmi dört galibiyet aldı. dokuz beraberlik, dört mağlubiyet aldı. yüz kırk sekiz gol attı. yüz on dokuz gol yedi. doksan dört puan toplamayı başardı. Kove'ye baktığımızda kırk sekiz karşılaşmada dokuz galibiyet aldı. beş beraberlik, yirmi altı mağlubiyet aldı. yüz on dokuz gol yedi, yüz altmış dokuz düzeltiyorum, yüz on dokuz gol attı, yüz altmış dokuz gol yedi, kırk beş puan toplamayı başardı. Maç başına ortalama sıfır nokta doksan dört puan topladı Kove. Saat on dokuz otuzda Finlandiya Mestis Ligi'nde Kiekko Espoo ile Kove arasında karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu ev sahibi kazanır bir. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. Saat yirmi bir otuzda Almanya Regionalliga West'te Ahlen kendi evinde Essen'i konuk ediyor. Essen ikinci sırada yer alıyor. yirmi altı karşılaşmada on sekiz galibiyet, altı beraberlik, iki mağlubiyet aldı. altmış gol attı, yirmi altı gol yedi, altmış puan topladı. Essen'in form durumuna baktığımızda son beş karşılaşmada üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Son karşılaşması Essen deplasmanda Fortuna Köln'le oynadı ve üç üçlük skorla deplasmanda Fortuna Köln'le berabere kaldı. Son beş karşılaşmasına baktığımızda Essen'in üç tanesini iki buçuk üst, iki tanesini iki buçuk altta tamamladı Essen.
Ahlen ise ligde on beşinci sırada yer alıyor. yirmi altı karşılaşmada altı galibiyet, on iki beraberlik, sekiz mağlubiyet aldı. otuz yedi gol attı, kırk yedi gol yedi, otuz üç puan topladı Ahlen. Ahlen'in form durumuna baktığımızda son beş karşılaşmada üç beraberlik, iki mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasman Uerdingen'le oynadı ve bir birlik skorla deplasmanda Uerdingen'le berabere kaldı. Ahlen'in goller açısından son beş karşılaşmasına baktığımızda tamamını iki buçuk altla tamamladı. Saat yirmi bir otuzda Almanya Regionalliga West'teki Ahlen Essen karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu iki. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı ihmal etmeyiniz. Ücretsiz, herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Günün video tahminlerini, katıl kampanyalarımı, ekstra video tahminlerimi Telegram grubumda paylaşıyorum. Gruba katılmak için Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Yorumlara ve açıklama kısmına bıraktığım Telegram grubu linkine tıklayıp ücretsiz grubumuza katılıyorsunuz. Evet arkadaşlar, toplamda beş tane popüler maç tahminleri verip ideal tahminlerimi sizlere önerdim. Risk tutkunu, idealci olmayıp yüksek oran isteyenler çifte şansları tek tarafa, ortaya ve taraf golleri bir üst gole deneyebilirler. Canlıda dakika bekleyip değerlendirebilirler ya da her gün yayınladığım Nesin'in yüksek oran riskli tahminlerimden ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını kendi şanslarına göre kendileri oluşturabilirler. Kendimin oluşturup oynadığı tutma olasılığı yüzde doksan veya üzeri olan hava şartları, kadro, diziliş, maç özet görüntüleri, hakem, iddaa analiz ve istatistik verilerini dikkate alıp emek vererek oluşturduğum günün ideal kasa katlama banko kuponunu V I P Elmas grubunda paylaşıyorum. Detaylı analizi yapılmış ayrıcalıklara erişmek istiyorsanız Elmas grubuna hepinizi beklerim. Emeğe saygınız varsa kanalıma destek olmak amacıyla çok küçük bir miktar ücretle destek paketimizde de katıldan satın alabilirsiniz. Abone olup bildirim zilini tıklayıp tüm bildirimleri açmayı unutmayalım. Beğeniniz bizler için önem arz ediyor. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay arkadaşlar.